Ne kadar talihlisin. Sevdiğin ve karşılık gördüğün için.
Keşke ailem de sizin gibi görebilseydi bunu. Buraya gelebilmek için bile yalan söylemeye mecbur kaldım.
Babanız, o da mı anlamıyor sizi?
Kimsenin sevdaya vakti yok ki bu devirde Lucy. Yani bunu bir kabahat olarak görüyorlar biliyor musunuz? Annem ve babam da, onlar da sevdalarına rağmen bu savaş yüzünden ayrı düştüler.
Hala seviyorlar birbirlerini, öyle mi? O vakit neden boşandılar?
Dedim ya, savaş. Annem bu gece Miralay Tevfik'le evleniyor. Bence bu yaptığı en büyük hata olacak.
Cevdet Bey ne diyor buna?
Bilmiyorum.
Hazır mısın Azize?
Hazırım anne. Çocuklar nerede?
Yıldız Hanım Eleni'ye gitti. Görmek istemezmiş bu izdivacı. Ali Kemal Allah bilir nerede. Bir Hilal var.
Alışacaklar anne. Alışacaklar.
Cevdet Bey,
Miss Lucy.
renginiz solmuş. Haksız da değilsiniz.
Hangi konuda?
Sizin için zor olmalı. Yani Azize Hanım'ın izdivacı.
Ne izdivacından bahsediyorsunuz? Paket. Kumandana mühim bir işim olduğunu döneceğimi bildir.
Emredersiniz general.
İmkan vermek nasip oldu. Kabul edersen çok sevinirim.
Sağ ol.
Hazırsanız buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.